Bizleri yalnız bırakmadılar. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı sağ olsun, yani değerli abimiz öğrencilerin yanında olduğunu buraya gelerek Kutlu Doğum programında sizlerle beraber olarak gösterdi. Ve Sayın Genel Başkanımız Mustafa Destici Beyefendi'yi alkışlarla buraya davet ediyorum.
Sayın Milletvekilim, değerli protokol, çok değerli hanımefendiler, çok değerli beyefendiler ve geleceğimizin teminatı, umudu, sevgili öğrenciler, sevgili gençler. Hepinizi Büyük Birlik Partisi camiası şahsım adına sevgiyle, saygıyla ve hürmetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, bereketi ve feyzi üzerinize olsun. Evet, gerçekten bugün burada sizlerle birlikte olmak benim için çok ayrı bir duygu, çok ayrı bir mutluluk, çok ayrı bir şeref. Tabii siyaset meydanlarında konuşuyoruz, üniversitelerde çeşitli konularda konferanslar da veriyoruz ama bugünün önemi ve anlamı, bugünün manevi atmosferi gerçekten çok farklı. Bunun için beni buraya davet eden Gönül Birliği Kulübü Başkanı Samet Korkmaz kardeşimize, kendisini burada tanıdım. Çok mutlu oldum. Değerli kulüp yöneticilerine ve siz değerli öğrencilere bana bu fırsatı sizlerle birlikte sevgililerin sevgilisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi anma şerefini bahşettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. 3 günlük bir ziyaret için Kosova'daydım. Belki aramızda Kosovalı kardeşimiz de vardır, onu bilmiyorum. Gerçekten oradaki kardeşlerimizin ve diğer Türk İslam coğrafyasındaki kardeşlerimizin nasıl bir sevgiyle, nasıl bir duyguyla, Kur'an sevgisiyle, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sevgisiyle Birbirimize bağlandığımızı, nasıl bir kardeşlik duygusuyla, nasıl bir kardeşlik hukukuyla bir araya geldiğimizi daha çok anlama fırsatı buluyoruz. Evet, innemel müminune ihvetun. Ancak müminler kardeştir. Dolayısıyla hem coğrafyamız içerisinde hem yeryüzündeki, dünya üzerindeki 2,5 milyar Müslümanın arasındaki bu kardeşliği bozmaya ve aramıza tefrika sokmaya inşallah kimsenin gücü yetmeyecektir diye düşünüyorum. Evet değerli kardeşlerim, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i anmak, onu anlamak, onun sünnetine uygun yaşamak, onun ahlakıyla ki onun ahlakının Kur'an ahlakı olduğunu biliyoruz. Onun ahlakıyla ahlaklanmak ve onun ahlakına sahip gençler yetiştirmek, nesiller yetiştirmek bizim fikrimizin de, misyonumuzun da en önemli bir gereğidir. Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın sözüyle, Allah'ın kelamıyla hepimizin bildiği gibi son Resul, son peygamberdir. Ve yine bizzat Allah'ın sözü ve kelamıyla ancak alemlere rahmet olarak gönderilmiştir. Ve yine hepimizin bildiği gibi Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem güzel ahlakı tamamlamak için gönderilmiştir. Evet, kutlu doğum haftasını idrak etmek, kutlu doğum haftasını yaşamak elbette ki İslam'ı tefrikadan, bid'attan uzak bir şekilde, en doğru bir şekilde anlamak, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını en güzel şekilde bu vesileyle öğrenmek, eksiklerimizi tamamlamak ve yeni nesillere de, gençlere de, çocuklarımıza da bunu öğretmektir. İnşallah bu hafta bu hayırlı işlere vesile olur diye düşünüyorum. Biraz sonra burada değerli hocamız, yazarımız, araştırmacımız Vehbi Vakkasoğlu uzun uzun anlatacak. Biz tabii ki bir selamlama konuşması için buradayız. Bana da fırsat verselerdi ben de saatlerce Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i anlatabilirdim. Ama bizimki bir selamlama konuşması. Ama onun hayatına baktığımız zaman Doğruluk görürüz. Onun hayatına baktığımız zaman dürüstlük görürüz. Onun hayatına baktığımız zaman adalet görürüz. Onun hayatına baktığımız zaman iyi bir eş görürüz. Onun hayatına baktığımız zaman dürüst bir tüccar görürüz. Onun hayatına baktığımız zaman emin bir insan görürüz. Onun hayatına baktığımız zaman muzaffer, kahraman ve korkusuz cesur bir komutan görürüz. Ve onun hayatına baktığımız zaman emrolunduğun gibi dosdoğru ol emrinden sonra titreyerek hayatının hiçbir zerresinde yanlışlık olmadığını görürüz. Rabbim onun sünnetinden, Kur'an ahlakından bizleri de ayırmasın, onun yolundan gidenlerden eylesin. Ve Rabbim bu vesile dünyanın şu anda en çok hem de milyonlarca Müslüman kardeşimizin kanı dökülerek sömürülen bu İslam coğrafyasını birlik ve beraberlik içerisinde bu sömürüden, bu zulümden kurtarsın. Ve Rabbim birliğimizi pekiştirsin. Rabbim Müslümanları güçlü kılsın. Çünkü bütün bu İslam coğrafyasını gezdiğimizde görüyoruz ki gerçekten güç ve kudret eline geçenlerin nasıl bir zulüm yaşattığını hep birlikte görüyoruz. Bizler ilahi kelimetullah için nizam-ı alem diyenler olarak Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ve onun sünnetinin iz düşümcüleri olarak inşallah bütün gayretimiz onun sünnetini ve Kur'an'ın emrini yaşamak, yaşatmak ve yeni nesillere öğretmek olacaktır. Bu vesile Türk İslam dünyasının ve 2,5 milyar İslam aleminin kutlu doğum haftasını bir kere daha tebrik ediyor. Bu arada tabii ki Hz. Muhammed Mustafa'yı anmışken Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh'ı, Hz. Ömer radıyallahu anh'ı, Hz. Osman radıyallahu anh'ı, Hz. Ali radıyallahu anh'ı, Hz. Hatice validemizi, Hz. Fatıma validemizi ve tüm sahabelerimizi de anmadan geçemeyiz. Ben bütün hepsini bir kere daha şükranla anıyorum. Ve üniversite yıllarında samimi bir ortam, tabii ki burası çok manevi bir ortam. <clears throat> Tasavvuf musikisi korosunda da yer almış bir kardeşiniz olarak kısa bir ilahiyle sizlere veda etmek istiyorum. Eğer müsaadeniz olursa.
Sevdim seni mabuduma canan diye sevdim. Sevdim seni mabuduma canan diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Evladı yaldan geçerek ben Ravzana geldim. Ahlakını methetmede Kur'an diye sevdim. Ahlakını methetmede Kur'an diye sevdim. Mahşerde nebiler bile senden medet ister. Gül yüzlü melekler sana hayran diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim.
Allah razı olsun.
Teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kutlu doğum haftası mübarek olsun. Sağ olun.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim Sayın Genel Başkanım.